Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlarımla Granny Online oynuyoruz. Arkadaşlar
Lan bu direkt düştü.
Birlikte oynadık Furkan.
Ama Eren bu Granny direkt gelebilir.
Kaç kaç kaç.
Arkadaşlar ben birinci şeyi buldum.
Oğlum.
Kırmızı.
Aa.
Neredesin? Kanka sen neredesin?
Geliyor geliyor. Hadi başka yere gitti. Eymen.
Hemen öyle abicim.
Granny nerede ki?
Aa, Karke'yi buldum. Arkadaşlar.
Granny nerede şu an ben?
Karkey. Ben gidiyorum, arabayı şey yapıyorum.
Granny nerede Granny?
Dur geliyorum ben de.
Ya abi önümüzde.
Eren sen
Abicim sen Granny ölür müsün sen?
Granny nerede ki? Bilmiyorum.
Tamam gel önümden geç sen.
aşağıda.
Geç önümden.
Sen nasıl?
Geç önümden geç geç.
Burada şey var.
Granny.
Granny nerede?
Bu bahçede şey yeri değil mi?
Dur bekle hemen bakayım.
Korku. Eren.
Nerede?
Tamam.
Nerede? Nerede?
Korkuyor.
Nerede?
Ters vurdu.
Nerede? Nerede?
Sen direkt kanka yukarıda şu an.
Bak tamam. Yukarıda şu an.
Yukarıda mı?
Bu kim?
En yukarıda.
Benim.
Gitti geldi.
Aşağı geliyor.
Gitti geldi.
Gel gel.
Eren.
Bir şey olmaz abi.
Şunu şeye koyalım bak.
Geliyor.
Bahçeye.
Şuraya geçti.
Kanka şu an şimdi nereye geliyor?
Abi burada.
Bizim oraya mı?
Burada geliyor.
Gel.
Abi burada.
Tamam abi. O mutfak hemen çıkalım. Furkan çıkamazsak ecelimiz.
Nasıl?
Çıkmamız lazım acil şu an.
Neden?
Birinizi görüyorum şu an kamerada.
Nerede Eymen?
Nerede şu an? Nerede abicim? Nerede?
Bilmiyorum ki.
Eren sen çıktın mı?
Karke'yi ben şuraya koydum ha, ona göre. Arabanın birinci şeyi burada.
Nerede? Mutfakta.
Mutfakta çık çık.
Uç uç Furkan uç.
Buradan mı?
Hemen. Abicim nerede?
O şu an
Acil söyle.
Uç Furkan.
şey mutfakta.
Tamam Eren.
Neredesiniz siz?
Biz üst kattayız.
Çıkıyor çıkıyor mutfaktan.
Eren buraya geliyor.
Ha tamam.
Kanka geliyor geliyor.
Ben yatağın altına girdim.
Girdim.
Geliyor.
Kitabı mı şey yapacağız?
Aynen öyle. Kitap bulmamız lazım.
Nerede?
O örümcekleri mi açacağız?
Ya aynen.
Şu an yatan orada.
Oraya girdikten sonra Granny'den korkum yok zaten.
Granny.
Nereye gidiyorsunuz siz? Söyleyin bana da.
Granny şuraya gidiyor.
Şu an Eren buraya gidiyor.
Bu tarafa gidiyor.
Benim tarafa mı?
Saklanma yeri varmış ha burada. Ona göre kanka.
Orada gelmiyor.
Eren bu baga girer mi?
Granny. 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 Kameraya baktı. Ayı kapanı koydu buraya. Kapanı koydu bir tane.
Biliyorum biliyorum.
Tamam neredesiniz Eren siz?
Tamam benim tarafa geliyor. Kanka biz şeydeyiz ya hani uyandığımız adam.
Gidiyor.
Eren alayım ben, çekeyim kendime.
Kanka yine şu var.
Hayır.
Ya nerede
Nerede o?
Ben gidiyorum. Ben bahçeye gidiyorum.
bilmiyorum şu an. Oradan gitti.
Nerede o?
O şu an o.
Bütün kamera yerlerine baktım ama yok.
Aha silahın bir tane parçası var burada.
Ya
Nerede abicim?
Neredesiniz amına?
nerede oğlum?
O hani camdan şeye gidiliyor ya.
Ben de biliyorum oradan.
Bunu açmak için ne lazımdı?
Neredesin sen?
Ha gördüm burada burada.
Pleoskey.
Aynen o çok zor bulunuyor yani.
Merdivenden aşağı iniyor.
Şunu açalım.
Ayı kapanın kendini yakalanacak.
Nereye geleyim biz? Ben şimdi nereye geleyim?
Geliyor. Granny geliyor Eren. Bahçeye gelebiliyor mu şu an?
Aa geliyor tabii.
Bahçe mi?
Eren
Ben kuşu beslemeyeyim.
Aa bir saniye beyler.
ben buraya indim artık.
Şöyle bir yer mi var?
Ne?
Böyle bir yer vardı.
Evet oğlum kanalizasyon işte bura.
Çok zor.
Hammer'ı falan buradan alacağız.
Onu aşağı. Onu mu aşağı?
Çok zor orası.
Evet ben geçtim ama oraya sıkıntı yok.
Eren sen de ha.
Aa.
O Rem'in kontrolü buldum. Eymen nerede abim Granny?
Kuşu besledin mi?
Abim nerede Granny? Abim nerede?
Bilmiyorum ki bütün granny'ler, bütün şeye bakıyorum kameraya.
Hemen tamam.
Eren
Yok.
Oğlum bu nerede?
Ananı
Ses çıkardım Furki.
geliyor bana.
İşte Furkan'a gelsin, ben bir iş yapayım.
Furkan'a gelecek tamam. Kanka sen git. Bekle.
Ha, tamam dur.
Şu an mutfakta dur.
Mutfakta duruyor.
Nerede oğlum?
Tam yukarı çıktı.
Ben eğilmeye çıkayım ben buradan.
Seri çık seri.
Şuraya odaya girdi. Şu odaya girdi.
Ses çıkarırsan ölürsün Eren.
Ama ses çıkarmak zorundayım.
Gördüm. Gördüm onu. Kafasından tam yürürken gördüm. Neredesin Granny?
Lan geçmiyor.
Ananı satayım, bana geliyor. Bana geliyor.
Ha gördüm gördüm
Kanka seri al.
Aa, beni sıkıştıracak.
gördüm.
Onu sikeceğim seni orası.
Eren bana geliyor. Ben eğilme yerine gidiyorum.
Eren vurabileceğim mi kanka?
Vururum tabii amına.
Yukarı çıktı geri. Yeri yukarı çıktı.
Çıkıyor mu?
Gel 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 gel.
Çıktı. Gidiyor.
Nerede şu an? Kanka o şey. Alt kat şeyde.
Bana doğru gelmişti o.
Yukarı çıkıyor işte ya.
Nerede lan?
Yukarı mı çıkıyor?
Şeyden yukarı çıkıyor kanka, ben de hatırlamıyorum.
Ona göre çıkacağım ha buradan.
Şeyden mi?
Kanka gelecek Eren dur.
Eren sen mi geleceksin?
Aa buradan çıkmış lan, benim yanımdan çıkmış Granny.
Aha gördü. Gel gel. Lan vurdum gördünüz. Ya vurdum gördünüz.
Granişko şu an bu odada mı? Çıkıyor Granişko.
Neredesin sen? Bekle oğlum dur. Bekle.
Telefonun suçu var abi.
İlk doğduğumuz oda.
Granny şu an burada.
Furkan orada tam orada.
Burada. Granny burada.
Furkan git. Furkan git. Furkan anan.
Granny orada.
Aman okudumun. Ya oğlum sıktım, siz de gördünüz ama ya.
İlk doğduğumuz adada mı?
Hı hı.
Ben de şu an yan oda. İlk doğduğumuzun yan oda.
Furkan gidiyor kanka, yan odaya gidiyor. Yan odaya gidiyor. Seni gördü, seni gördü. Kaç.
Sen git sprey al, sprey al. Beni takip edecek o.
Sprey nerede? Ha tamam.
Oğlum sıktım ama siz de gördünüz vallahi ya.
Geri yukarı çıktı. Aa, geri yukarı çıkarken kayboldu.
Hayır hayır. Sprey aldın mı Furkan?
Aldım.
Geri yukarı çıkarken kayboldu.
Tamam bana ver spreyi.
Aman okudumun oyunu bir de olma.
Neredesin?
At bana ver. At at yere at.
Attım. Lan oraya gitti,
At oğlum artık.
Hı.
oraya.
Banyoda banyoda.
Nerede? Burada burada banyoda değil bu.
Geliyor geliyor geliyor. Abi gel. Abi geldiler abi.
Ya zorlanma ya.
Ben
<laughs>
Eren beni şu merdivenin oradan vurdu. Duvar arkası vurdu beni.
Arkadaşlar ne oldu diye sorabilirsiniz.
Lan böyle bir şey çıktı karşıma.
<laughs>
Böyle bir şey çıktı karşıma.
Gelsin gel hele gel.
Böyle bir şey çıktı karşıma.
Eren beni şu merdiveni
Kanka mutfakta mutfakta. Mutfakta.
Neye basacağım?
Eren.
Bak gördün mü? Uzaktan yapacaksın.
<laughs> Oğlum o bitiyor.
<laughs> Ya bitir.
Biz burayı bitti. Lan ne yapıyorsun? <laughs>
Ya abi neye basacağız?
Eren oğlum beni şuradan ben tam yatay yürüyorum vurdu.
Quit quit aç alttaki.
Alttaki şu.
Kanka sen ölürsen tekrar o başlayacak oyun.
Titriyorum şu.
Bu değil mi? Bu değil mi abi?
Valla
Hı hı.
Şu değil mi abi?
ölüyorum ha.
Kanka. <laughs> O kadar komik.
Ya bu mu abi?
Arkadaşlar bu video bu kadardı.
Bekle be.
Devamının partını atacağız. Bay bay.